Evet, tatil yaptıktan sonra çay ocağımız olan Coşkun Çay Ocağı'nda çalışma vakti. Burada Güney su, Kemer su, Fuska, Pınar damacana su satıyoruz işte. Hijyen bizim için birinci sırada. Evet, tost yapıyoruz. Menemen yapıyoruz. Sandviç yapıyoruz. Bir gün poğaça, bir gün börek, bir gün krep yapıyoruz. Çayımız var, kahvemiz var, karton bardakta çayımız var, Nescafe'miz var. Evet. Tost yapıyoruz sevgiyle. Bardaklarımız tertemiz, pırıl pırıl parlıyor. Çünkü bunlar sevgiyle yıkandı. Evet. Kahvemiz var. Kuşburnumuz var. Oraletimiz var. Muzumuz var. Elmamız var. Kahvemiz var. Kivimiz var. Evet. Güzel güzel fincanlarımız var. Her gün ev yapımı poğaça, bir gün börek, bir gün krep yapıyoruz. Bakar mısınız? Ev yapımı organik. Bakar mısınız güzelliğe? Evet, 2 günde bir taze kek yapıyoruz. Karton bardakta çayımız var. Evet, sabahtan taze gelen günlük gül böreğimizin sizin yerinize tadına bakacağım. Yanımızda sevgiyle yapılmış bir güzel çay. Bakıyorum. Ne kadar güzel. Oy oy oy. Şu çayın güzelliğine bakar mısınız? Nefis nefis patatesli gül böreği diyorlar buna. Patatesli. Bakar mısınız şu patatesli gül böreğin lezzetine? Sıra domatesli, biberli böreğe geldi. Şimdi tadına bakıyorum. Domatesli biber aromasını patatese katmış. Taze yufka zaten belli oluyor.